Bugün otuz bir Aralık Salı. Okuldan çıktım. Babamı bekliyorum. Buradan Kocaeli'ne, Elif'lere gideceğiz. Ben de vlog. Şimdi <clears throat> eve geldik. Hazırlandık. Yine göstereyim. Şimdi de şöyle kısaçı, kıstan kol bir bluz var. Çıkıyoruz şimdi evden. Makyaj.
Makyajım nasıl bu arada?
Göster makyajını.
Öyle valla.
Onda işte altın var.
Ben yine vlog çekiyorum. Vlog ama vlog.
Şey, ne diyelim?
Bir şey de.
iki bin yirmi beş.
Şak şak.
Vallahi iyisin.
Ben yine vlog çekiyorum.
Ben de çekecektim. Şarjım
Kırmızı kırmızı yeni yıla giriyoruz hep birlikte. Kızlarla ben. Öbürleri girmiyor. Ağacımızı da çek kızım.
Poz ver.
Bunlar var. Pilav.
Şu dudalarını yapma ama.
Sen de yaptın.
Bir de şuradan ben geleyim.
Bir şuradan sen gel.
Yani pırasa var, zeytin sarma, taze fasulye. Önce Hüma'nın makyajını yorumlamanızı istiyorum.
Şu yılbaşı ağacına bayıldım.
Şuna bakın.
O ne ışık. Çok tatlış.
Çok tatlış. Ablamla aynı makyajı yapacaktım ama benimki birazcık farklı.
Gel buraya.
Bu benim aşkım.
Bu benim aşkım.
Tam da bu benim aşkım.
Hayır, o benim aşkım.
Bu benim aşkım.
Kan.
Biz gelince KILIÇER KILIÇER olarak.
Tamam yani.
Kılıçerler.
Kilicerler kaç tane kilicer?
Evet.
Yalnız bu arada yeni yıla özel kırmızı konseptlere dahil olanlar belli oldu.
Bana niye ite...
Senin ne dediğini herkes biliyor zaten.
Sizde Batular çiftlemiş.
Evet, o Batu. Batu.
Batu Batu.
Nasıl yani? Değil mi?
Hala çekiyor mu?
Erzurum için kaç istiyorsun?
Vermeyeceğim.
Ay şunu.
Yaren abla.
Metropol.
Beni çek.
Hazine bonusunu.
Neredesin ya? Ben okuyacağım, ben okuyacağım.
Tamam, sakin.
Bak.
Benim uykum geldi ya.
Olmaz olsun şansın.
İkiniz de gözünüzü kapatın. İkiniz de orada Ya durun bir.
Paralar oraya koydun. Yuma pas. Oo çok kötüsün bak.
İkiniz de gözünüzü kapatın. Kendi ellerimle Kendi ellerimle yapıştırdım.
Hediyeleri açalım artık.
Kendi ellerimle yaptım.
Tamam.
İkiniz de gözünüzü kapatın.
Yaren bu arada ben o videoyu hala seyretmedim. Sen hala yeni videolar peşindesin.
Tam
Sen de kapat.
Bir buçuk saat.
Yazıklar olsun.
Bir buçuk saat. Tamam kapadım.
Kendi kameramanlık yaptığın videoyu izlememen.
Kapamadı, kapamadı.
Kapadım kapadım hadi.
Aa, bana mı yaptın bunu?
Ben abime armağan ediyorum.
Ben de Yiğit'e armağan ediyorum. Yiğit bunu saklasın, ben onu kırarım.
Abime armağan ediyorum. Ben de kırmızı armağan
Ben zaten, ben zaten sizin ailenize yaptım.
Aa, çok teşekkür ederim.
Elif yok.
Babama verdi ama onu.
Bu ben, bu Yiğit.
Elime tak, elime tak.
Dört
Niye kafana takınca
Elime tak.
Dört tane.
ölüyor musun?
Tamam, teşekkür ederim.
Da, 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 da. Yılbaşı bugün en güzel günüm ya. Yılbaşı bugün en güzel günüm ya.
Artık e, profesyonelleştim ve kısa videolar çekiyorum.
Güzel, doğru.
Ya.
Geçen gün Irmak'la kek yaptık elli dakika.
Yakalandı.
Sihirli bir lokmuş.
İmdat.
Savaş Bey daha demin gördük. Çektim daha.
Kızlar nasıl yapıyordu? Ama tırnak lazım. Yeni yılla ilgili dileklerini ben söylemek istiyorum izin verirse. Üç tane dileği varmış. Bir, herkes, buradaki herkes çok mutlu olsun.
İnşallah.
Ondan sonra bu yılbaşı ve bütün yılbaşıları çok güzel geçsin.
İnşallah.
Ve herkese verilen hediyeler hep hayatı boyunca güzel hediyeler verilsin, mutlu olsun.
Çok güzel hediye aldım. Çok
Çok güzel.
Hayalindeki hediyeler gelsin inşallah herkese.
Tam benim hayalimdeki hediyeydi.
En güzel dilekleri sıralıyorum.
Teşekkür ederim.
Birinci en güzel dilek Hüma'nın. İkinci en güzel dilek çekim yapan arkadaşım. Çünkü ortaya Nirvana'ya bir şey atmadı. Kendi yapabileceği bir şey istedi.
Niye biz kendimiz yapamaz mıyız şimdi?
Yani- Kendi çabasıyla kendisine hedef koydu. Siz çabalayın bakalım sıfır araba.
Kimi gömüyor kız?
Biz kocalarımızdan araba bekliyoruz.
Kimi gömüyor kız?
Kocam alır
Takdir ediyorum.
Hocaları mı gömüyoruz anlamadım.
Şampiyon.
Yeah, alkış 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 alkış.
Alkış alkış.
Yapma. Yapma.
Aramızdaki en küçük ama en doğru istekleri yaptığı için
S S alsana o zaman, sonra atarsın yarışınca.
Tamam.
takdir ediyoruz. Bir tane de öpüyoruz.
Ben.
Şöyle.
Hiç güç uygulamıyorsun, bu ne ya?
Anne. Anne bence şey yapalım. Maytapları elimize alalım, elimizde yakalım. Anne maytapları elimize alalım, elimizde yakalım.
Yok yok, maytapları yakmayın ya. Hem kül kokacak, maytapları yakmayın. Kokacak o.
Böyle mi çekilir?
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Teşekkür ederim.
Sesler güzel.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Yaşasın.
Siz de ayakta girmediniz.
Biz oturarak da.
Biz oturan
Çocuklarımı da öpeyim, sizi de sonra öpeceğim. Tamam. Gel bakayım buraya. Nice yıllarınız
Bir iki bin beş yazında da beraberiz inşallah, değil mi?
Nice yıllarınız
Nice mutlu yıllara.
Evet, güzel seneleriniz olsun.
Allah.
Bira fotoğrafının kopyası. Kızlar. Herkes bir, birinden başlasın.
Tamam, önce o zaman önce siz mi başlıyorsunuz vermeye? Sizin aile.
Hayır, önce ben başlıyorum.
O zaman şöyle yapıyorum, bir dakika. Yiğit'ciğim. İyi senelerin olsun oğlum.
En son ben.
Elenin mi?
Tek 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 tek. Tek tek verelim de açarken görelim. Tamam işte.
Evet. Şerefciğim, iyi senelerin.
Tam kişiliğime uygun bence, değil mi?
Yaren'ciğim.
Sen bana mı çıktın?
İyi senelerin olsun.
Çok teşekkür ederim.
Yılbaşı. Bana çıktın sen.
Sen bunları da bir dosya. Cuma hediyesini vermek başlıyor. Önce Cuma'dan. Ya bir dakika, öyle değil.
Herkes tek tek.
Çek kızımla bizi. Hediyemizi.
Tamam. Şimdi önce babam açıyor. Dur tamam. Baba aç, sen aç. Bağırma, bağırma.
Hayır, senin için demiyorum. Hayır,
Dur bir dakika dur. Gel.
Tamam. Tamam o zaman başka o zaman başka çorap koyuyoruz. Başka çorap koyuyoruz.
Hadi amcana ne almışsın?
Ağlama, ağlama.
Gel bakalım gel.
Tamam çekiyorum.
Bakalım ne çıkacak.
Aha. Aha.
Oo.
Öyle mi Allah?
Oo. Bravo.
Çok teşekkür ederim. Çok beğendim.
Hüma kendi maaşıyla mı almış?
Yaren resim de çek unutma.
Bakayım. Oo.
Çok şanslıyım.
Şimdi babam ver, veriyor.
Çok şanslıyım. Çok, çok mutlu oldum.
Hayır şimdi babam versin.
Hayır.
Öyle olur.
Evet evet Neslihan teyze sıra öyle Hediye
Öyle olur. Kim aldıysa verir.
Tamam Murat sen verecekmişsin hediyeni.
Benim hediyem nerede? Şimdi benimki... Aa bana kim çıkmıştı ya?
Ben ben benimki de o.
Bakalım kimlerden?
Ben kamerayı gördüğümde tek yaptığım şey
Tamam.
Şöyle bir şey. Acaba kimin?
Bakalım kimin? Herkes böyle.
Baba hadi.
Aa.
Ümidi gezmişti ama. Burada sana yazdığım not var.
Vay.
Hadi aç.
Oo.
Bak ne çıkıyor?
Şimdi bakalım Yiğit'e kim çıkacak hediye?
Ben bunu tırnağım açamam ya.
Yırt.
Şimdi Yiğit açıyor.
Yırt.
Yırt artık.
Öyle üstten çıkarttı onu
E hadi be Yiğit aç artık.
Beceremedim.
Yukarı doğru sıyır.
Yırt,
Yukarı doğru sıyırın.
Yırt da yırt.
Yırt kağıdı.
Vay.
Oo.
Oo. Tam Yiğit'lik hediye.
Notunu unutma.
Notu oku notu.
Notu sesi
Yiğit notu oku.
Midilli ne adasıydı?
Yiğidim el emeğimin değeri paha, biçi, paha biçilmezdir. Çünkü değer verdiğim için yaparım. Onun için vakit ayırır çabalarım. Sen de bizim için amca bu kelime yok. Yani değerlisin. Senin sevdiğin, senin seveceğini düşündüğüm bu hediyenin torunlarına kalması dileğiyle
Torunlarına.
Torunlarına, torunlarına yazıyor.
Evet.
Ben ve Neslihan
Babaannelerin.
babaannenin... Ha.
Torun deyince bir coştu.
Teyzenin evi.
Babaannelerinden, İslam babaannelerinden.
Aklıma geldi Neslihan baba.
Yiğit kim almış? Kim çıkacak?
Sıra Yiğit'te.
Bizimkiler burada mı anne?
Evet. Hepsinin üstüne.
Orada seninki öbür tarafta arkada.
Gel gel.
Ben yukarıda bir soru sordum sana.
Ben de indirebilirim.
Atarım.
Lan o zaman niye bana buradan atıyorsun?
İndirmemeye
Babası bu çantasını mantasını pulunu pırtını alıp gidiyor.
He?
Buraya.
Öyle olmuyor mu? Hiç izlememiştim.
Kuma getir bana yırtarım onu diyor. Ama bir şey söyleyeyim. Kadın üstüne kuma getirilmez ki yani.
Oha ne yapıyor?
Oha ya. Abi şey ayısı gibi ya.
Roman havası ne oldu?
Hiç olmadı.
Vloga yakalandım.
Hasta hasta.
Yılbaşı, yılbaşı. Artık herkes dağıldı. Merhaba deyin.
Merhaba.
Vlog.
Belediyenin şeysinde de kontenjanlar doluydu.
Beni çek.
Aradılar.
Beni çek.
İşler falan boşluk var.
Çekeyim.
Merhaba.
Öğleden sonra mı istersen?
Yaren <laughs> iş.
Geleceğim dedim. <laughs> Sabahtan olsun. On buçuk, on bir buçuk arası.
Yaren. Çıktın mı? Müsait misin? Merhaba de. Merhaba. Burayı çek, arada bir bize çevir, tamam mı?
Taş kağıt makasla başlayacağız.
Tamam.
Tek de yeter.
Bu Yaren abla, bu da Yiğit abi.
Ya kötü bir şey yapmadım.
Dokunmak yok.
Hatta bu olay şey
Dokunmak yok, atı hareket ettirmek de olmaz burada, tamam mı?
Hayır. At şeyse şuralar doluysa.
Bak. Vurdun taş düşmek zorunda değil. Bir taş düşerse tur biter.
Tamam.
Neslihan. Neslihan.
Eğlenceli bir şeymiş bu arada, biliyor musun?
Zeynep ablam aldı. Diş hediyem. Hey bu arada Yiğit abi sen benim şeyimi gördün mü bak.
Bizim yol bir buçuk saat gösteriyor.
Evet.
Savaş amca bak.
Gördüm.
Çek çek.
Bayağı yamuk.
Bak buraya da.
Evet hepsi çıkacak.
Çıktı bile.
Heh, çok bir şey kazandın yani şu an, tamam mı?
Şu an şöyle.
Düşürmemek lazım değil mi?
Evet, kim düşürürse o kaybediyor.
Sen İzmir'de mi biliyorsun? İzmir'de mi biliyorsun?
Hadi be biraz hızlı.
Çok hızlı geldi şu. Sen tersine vuruyorsun. Burayla
Bu tarafın alanı daha geniş olduğu için baba hamlelerim daha yumuşak olacak.
Hayır ama vurulur.
Çünkü basınç küçük noktaya değil büyük noktaya geldi.
Ya hadi ya.
onuncu. onuncu sınıf katı basıncı babacım yani, tamam mı?
Kaç dakika gösteriyor?
Ha?
Bir buçuk saat.
Öyle. Bize bak bakalım.
Katı basıncı oğlum, sen ne anlarsın ya?
Ben de öğreniyorum ya aynı konuyu.
Bir saat
Dur dur hayır.
Hayır hemen tamam.
Senin boğazın çok kötü
Ya öbür tarafta vur.
Öyle yaparız.
Buna vurmadım ama o düştü.
Bir buçuk saat gösteriyor hala. Bir saat.
Ha işte.
Ama bir,
Bir manyaklık yapsam mı? Yapmayacağım. Allah.
Biraz hızlı. Televizyonun süresi ki.
Ha.
Ay televizyon. Kaç lira oldu abla?
Düşmedi.
Ya git ya. Ha, ha, al.
Evet ve bitirdik bunlarla.
Evet.
Evet. Hadi görüşürüz.
sıfır iki on bir. Görüşürüz.
Gidemezsin.
Cuma beni çok seviyor herhalde.
Neyse vlog senin vlog, ben niye çekiyorum haberi?
Çek çek.
Ee, ay vlog.
Hadi. Hadi görüşürüz. Yürü.
Görüşürüz Savaş amcacığım.
İyi seneler.
Görüşürüz Efe'ciğim. Bir şey olmaz. Cennet teyzeciğim. Şöyle bir görüşürüz.
Görüşürüz seneye inşallah.
Gelin bekliyoruz.
Neslihan'cığım.
Vlog mu yapıyoruz?
Evet.
Görüşürüz. İyi seneler.
Çok teşekkür ederim. Hediyelerin için teşekkür ederim. iki bin
Görüşürüz. iki bin yirmi beş.
Anneme sarılmaya geliyorum.
Annene niye sarılıyorum?
Annemi başka bir sandım.
<laughs> Ben de annem başka bir sarılıyor. Sarıldım.
Babama elini çektim şimdi az kalsın.
E o zaman bir kapanış şeyi.
Bana gelin. Evet.
Zeynep abla yılbaşı vlogu çektik. Sonunda.
Aslında ister en son gel. Ee, yemekte senin şu batı batı şurada onları da çektik. İkinci bir batı geliyor bana bir
Ya kız sen de
YouTube'da.